Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Oğuzhan Karatepe, pankreas cerrahisi uzmanıyım. Bugün sizlere pankreas cerrahisi sonrasında, özellikle Whipple ameliyatı sonrasında görülen, görülebilecek komplikasyonlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Whipple ameliyatı bizim pankreasın baş kısmında olan tümörlere en sık uyguladığımız ameliyat. Bu ameliyat kapalı ya da açık yöntemle yapılabilir. Günümüzde artık kapalı yöntemler de kullanılıyor. Ve ameliyat sonrası başımıza, yani hastaların başına ne gelebilir, cerrahın başına ne gelebilir? Bunlar hakkında birkaç bilgi vereceğim. Bir kere ameliyatın erken döneminde en sık gördüğümüz komplikasyon kanama. Kanama yüzde iki ile on iki arasında gözüküyor. Yani her yüz hastadan ikisinde ya da on ikisinde, yani merkezden merkeze değişmekle beraber, yapan kişiye de bağımlı olmakla beraber yüzde iki ile on iki arasında görülüyor. Bu erken, en erken görülen komplikasyon kanama oluyor. İkincisi, en sık gördüğümüz komplikasyonlar arasında pankreasın e, dikişlerinin arasından, yeni yaptığımız pankreas dikişleri arasından sızıntılar olabiliyor. Yani pankreas kaçakları, fistül diyoruz biz buna. E, bu tür kaçaklar olabiliyor. Fistül oranı da yine yapılan merkezden merkeze, kişiden kişiye değişiyor ve aslında en korkulan komplikasyon fistül. O yüzden pankreas cerrahisi gerçekten zor bir cerrahi. Fistül oranı da yüzde beş ile yaklaşık yüzde otuza kadar giden bir oranda. Fistül sonrası döneminde pankreas sıvısı eğer karna dolarsa, yani o kaçak yerinden karın içerisine dolarsa hastalarda erken dönemde enfeksiyonlar olabiliyor ve yine geç dönemde kanamalar olabiliyor. Bu yüzden bu saydığım komplikasyonlar Whipple ameliyatı sonrasında görülebilecek komplikasyonlar. Peki bunları önlemek için ne yapmak lazım? Bir kere hastanın beslenmesi çok önemli. Hastalıklarının olması çok önemli ve yapan merkez çok önemli. Niye önemli? Eğer bir merkezde bir kişi yılda yirmi beşin altında pankreas cerrahisi yapıyorsa bu merkez pankreas kanseri cerrahisi konusunda tecrübeli sayılmıyor. O yüzden de tecrübe arttıkça bu komplikasyon oranları da azalıyor diyebiliriz. E, teşekkür ediyorum.